Ya. Dört numara uçak sahibi nereye atlayacakmış? Şey yapılan etkinliğe. Adam beni baydı, silahımı aldı, silahımla tekrardan kaldırdılar, gene beni baydı, gene bıçakladı. <laughs>
Excellent work.
İbnenin evladı.
Başlıyoruz.
Başlayalım başlayalım. Abi anlamadığım bir şey var. Gene aynı bilgisayardayım. Bazen mermiler çok güzel gidiyor, bazen hiç gitmiyor amına.
İşte ben sana onu demek istiyorum abi.
Adama o kadar ateş et.
İşte ben de hep böyle.
Reis şuradan girelim, şuradan.
Marked a location. I need a weapon.
Allah mermim yok.
Gel gel.
Help! Watch out!
Git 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 içeri git.
Gel gel. Çeksene onu ayağın. Ayağın oynayalım mı?
Oynuyoruz abi işte.
Ön tarafa da.
Hı.
Ha bak şu tarafta adam var.
Marked a location.
Gelin sağdan sağdan oynayalım isterseniz. Kaskım yok ya.
Adam atladı abi.
Aa buldum. Bak işte abi bizimkiler oynamıyor ki. dört numara gel, üç numara gel. Aa buradalar Ayhan.
Marked a location.
Ayhan oyna, Ayhan oyna. Abi bir tane mal daha arkaya atladı.
Geliyorum.
Aman evladı sen ne yapıyorsun buradaki? Bayılma Ayhan, bayılma. Bayılma kanki.
Marked a location.
Aynen adam burada.
Hı, biliyorum.
Adam atlıyor, adam atlıyor.
Aa, adam atladı. Köşede bekliyorlar ha.
Canım yok, canım yok, can basacağım.
Adam dışarıdan geldi, dışarıdan geldi. Geliyor, geliyor. Dur, acele etme. Bas.
Awesome. Marked a location.
Adam burada.
Geliyor, adam geliyor.
Oyna, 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 oyna.
Excellent work. Marked a location.
Orada adam var hemen abi. Ama içeride ses vardı sanki ha.
Burada, burada, benim yanımda. Benim yanımda. Dursana, bir tane bomba atacağım ona. Dur dur reis. Dur, öldürme, öldürme, öldürme Allah için. Dur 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 dur. Amına koydum bunu seni.
Awesome.
Adam şurada abi.
Ben önüm, önümüze bakalım kanka. Nerede? İşaret var mı kanki?
Burada burada.
Geliyorum hemen yanına bebeğim. Üstte mi? Eline sağlık. Bizim gelmemize gerek yok. Alırsın onun ikisini. Ayhan.
Excellent work.
<laughs>
Abi şu an çok sinirlendim. Deli gibi oynuyorum. Bazen böyle oluyor.
He, he, bazen oluyor öyle Ayhan. Groza var, P doksan var. P doksan'ı aldım kanki. Az önce kullanamamıştım, içimde kalmıştı amına P doksan.
I got supplies.
Hadi seri, seri bir şekilde çıkalım ya direkt. Ne dersiniz?
Let's go. Okay.
Mahmut'u alalım Mahmut'u. Mahmut'u alalım çıkalım kanka. Mahmut'u çalmışlar mı yoksa oradan? Mahmut nerede la? Mahmut yukarıda değil mi normalde?
Watch out.
Reis üç numara alır mısın Mahmut'u ya Ahmet, sana zahmet. Markete git de istersen bir iki tane etkinlik malzemesi alalım ya. Dört numara gelmiyor musun sen? Kanki markete gitsene yani. Sana zahmet. Bir iki parça etkinlik alalım la.
Okay.
Para var zaten.
Marked a location.
Hadi let's go. Ayhan. Ayhan full Mahmut'la turla ha. Benzini bitmesin kanka, gel gel.
Okay.
Full tur yap Mahmut'la. Aha.
Watch out.
Mesela orada git oraya. Adam kaldırmada. Kaldırmada baygın. Şabo, şabo. Amına soktum bunu. Şabo şu seni. Şabo ha. Gel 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 gel. Ama o değil de bunu kim baydı? O içeride baygın bir tane kara kıyafetli vardı. Onu kim baydı? Ayhan. O da var şimdi. Aa ses.
Marked a location.
Ses.
Bot herhalde. Hadi çıkalım çıkalım çıkalım. Gel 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 gel. Gel reis gel. Adam kalmadı amına koyayım. Ne çabuk bitti adamlar ya.
Watch out! Marked a location.
Gel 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 gel. Onu da canı yok. Onu da aldım.
Awesome.
Ayhan çıkar. İki kişi kaldı. Git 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 ayağına. Adam ara adam ara adam ara.
Watch out!
Amına kodum. Nasıl hemen dolduruyor kendisini. Git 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 kanki git. La son adamı şeye bırakın la. Hocaya bırakın hocaya. Beyler. Son adamı hocaya bırakın da alsın diye.
Abi benim kilim var ya. Kilim var var. Kilim var.
Kaç kilim var?
sekiz.
He tamam, kilim varsa tamam. Benim kilim yok ama bana bırakın o zaman. <laughs> Nerede ki bu ya? Al işte ya.
Sat onu sat. Sat istiyorum.
Beyler bir iki üç dört diyeceğim. Herkes bir hava bir M dört mermisi atsın. Tamam mı? bir iki üç tara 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 tara.
Çıkmadı amına. <laughs> Ha gördü dört numara herhalde onu. Görmedi. <laughs>
Watch out! Marked a location.
dört git git git, ha oradaymış ha.
Marked a location. On my way.
Git bana bırak dört numara. Bilerek vurmadı kanka. Aa öldü. Gelin beyler devam edelim.
We're the best. We are.